Merhaba arkadaşlar, Afacan Oyuncaklar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Barbie Sonsuz Bukleler oyuncağını tanıtacağım. Hadi hemen kutuyu açalım. Barbie Sonsuz Bukleler oyuncağının kutusunun içinden çok güzel bir Barbie çıktı arkadaşlar. Pembe ve siyah renkte pırıltılı bir elbisesi var. Birazdan saçlarını içinden çıkan aletlerle kıvırcık yapacağız. Aynı zamanda çok güzel siyah topuklu ayakkabıları var. Kutunun içinden çok güzel pembe renkte bir tarak çıktı arkadaşlar. Arkasında da Barbie yazıyor. Saçlarını dalgalı yapmak için Barbie'nin maşası çıktı. Barbie'nin saçlarını daha kıvırcık yapmak için de işte böyle bir aparat çıktı. Üç farklı renkte lastik toka var kutunun içinde arkadaşlar. Beyaz, pembe ve siyah. Barbie'nin kıyafetiyle de uyumlu. Ayrıca iki tane de yıldız motifli kıskaç toka çıktı. Onlar da pembe renkte. Ve kutunun içinden dört tane de üzerinde Barbie yazan pembe bigudiler çıktı. Hadi Barbie'nin saçlarını yapalım. Barbie'nin saçlarını dalgalı yapmak için önce şu aparatı kullanıyorum. Barbie'nin saçlarını buraya doladıktan sonra on saniye bekliyorum. dokuz, on. Çok güzel dalgalı oldu. Biraz da şu maşayı kullanacağım. Yine Barbie'nin saçlarını maşaya sardıktan sonra on saniye bekleyeceğim. sekiz, dokuz, on. İkisi de çok güzel oldu. Şimdi de yıldız motifli tokaları kullanacağım. Saçları tekrar düzleşsin diye Barbie'nin saçlarını tarayla tarıyorum. İşte ilk seferki gibi oldu. Şimdi de Barbie'nin pembe bigudilerini saralım. Açalım bakalım Barbie'nin saçları nasıl olmuş. Çok güzel dalgalı oldu. Şimdi yeniden tarakla tarıyorum ki düzelsin diye. Saçları yeniden düz olacak. Bugün sizlere Barbie Sonsuz Bukleler oyuncağını tanıttım. Sizler de bu oyuncak sayesinde Barbie'nizin kuaförü olabilirsiniz. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.